Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Kerem Asaf'la beraber Minecraft'ta Minecraft sunucusunda bu sefer Skywars oynayacağız. Kerem Asaf gel. Girelim. Tamam. Atla. Hı hı. Aa, Asaf yanımdasın. <laughs> Hadi. Aha başladı. Hemen dur şundan çıkayım. Heh. Evet, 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 evet. Oy, alamamışım. Tamam. Harika. Bir göğüslük. Harika. Burada biri var. Evet. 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 Evet bir evet daha. Evet, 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 evet. Güzelim. Ok. Hadi bir de yay çıkaydı ya. Ah. Bir tane daha olsa <laughs> ama gerek yok. Ah. Asaf neredesin? Kemal Asaf kendi adasında. Dur onun yanına gideyim. Geliyorum. Ne haber? <laughs> Arkadaşlar bu arada Asaf'ın sesi gelmiyor çünkü şu anda aynı şeyde değiliz. Yani nasıl diyeyim, mikrofonda. Neyse boşver, önemli değil. Sayıdan elmasları ha. Elmas, başka elmas yok mu adada? Yok ya, tüh. Hadi hallet onu Asaf. Hadi bana sadece yay lazım. Dikkatli ol Asaf.
Şöyle bir yapalım. Şöyle. Gel sana ok vereyim gel. Öldüm. Yok artık. Öldük. İnanmıyorum. Tamam. Yenisi. Ha gel. Atla. Her yerin ok olmuş Asaf. Gerçi benim de öyle. Arkamda bir ok var. Şöyle şurada ve şurada. <laughs> Tam Creeper suratının gözüne yemiş. <laughs> Bir de bacağımda var. Ah zavallı benim. Acaba Asaf nerede? Aa, merhaba. Marget Team Up. Ne diyeyim ki yani? Tamam İngilizcem var da ne diyebilirim? Tamam diyebilirim. Okey. Dur okey diyeyim bari. Okey. But don't attack Sarah. Dur. Tamam anladı herhalde. <laughs> Of yazıyor Asaf'ta ya. <laughs> Var. Kaç kişi var? Hadi bir kişi daha. Tamam geldi o kişi de. Hadi hadi hadi. Sürü kişi geliyor. Tamam Asaf. <laughs> Türkçe konuşuyorsun ama <laughs> nereye kadar? <laughs> Belki burada hiç Türk yok. Benim dışımda. Neyse. Bir şey daha yazdı ama neyse daha okuyamadım onu. Abi aslında çok güvenmedim şu daha demin konuştuğumuz çocuğa ama hadi hayırlısı. Tamam ben harika süper Rico oldum. Şöyle. Herhalde iyi. İyi. İyi tamam. Yukarı çıkak.
Geç ortaya, geç ortaya. Tamam. Uy. Bir saniye. Aa, Asaf! Tamam, hallettik. Tam da biz kaç kişiyiz yani? Dünya kadar kişi olduk. Abi envanterim yani envanterim. Ah. Ah. Ne ne oldu Asaf?
Öldüm. O beni öldürdü.
Bu mu?
Evet.
Niye? Dur, en sonunda öldürürüm ben onu.
Şimdi öldür.
Tamam.
Lav koy altına.
Dur bir dakika. En son ben onu kurnazca öldüreceğim. Dur. Merak etme sen.
O al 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 al. Hemen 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 hemen. Aa.
Güzel. Şimdi ben de gelişeyim. Sonra onu indiririm. Normalde indirmek istemezdim. Sırf seni öldürdüğü için indireceğim ha. Çok ciddiyim.
Al al.
Bak işte. Abi ya. Kim öldürdü ki beni ya?
O hainlik yaptı.
Bak işte başkası hainlik planları yapınca o seni öldürüyor. Kontrol et. Evet aynen. Evet. Çık çık boş ver. Tamam olur böyle kurnaz tilkiler. Dur bundan sonra hiç kimseyle don't. Ya Asaf left atma, <laughs> dalga mı geçiyorsun? Aa! Oy. Tamam başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Rus. Rus. Let's go. Yine mi bu harita? Bu harita benim olduğum bir harita. Sevmiyorum, sevmiyorum. Of. Ya bu harita olmak zorunda mı ya? Abi koy. Ama olsun, bereketli çıktı ha. Şunu alayım. Şuna gerek yok. Arkadaş daha tatlı duruyor. Ah. Bir de şu, bir de bu. Ben bunu şöyle havaya alayım. Tamam. Great. <laughs> Ne oldu? Niye? <laughs> Oklayarak birini de öldürdüm ya. Uy, bana helal olsun. Uy. Tamam. Bu ayaklık. Ya yine yay. Bunda da yay varmış. Yazık oldu. <laughs> Ne yapayım kardeş, öyle durmayaydın. Öyle şey durmasaydın. Yani bana hemen ölmezdin. En azından kaçardın falan filan filan. Çık filan. Ya taş kılıç çıksın abi ya. İp. Up. İp. Hadi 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 hadi. Asaf başka tura gitti ama olsun. Sorun yok. Plastik. Plastik. Tamam.
Nerede o? Ben de seni oklarım. Vur. <laughs> Hadi. Orada bir savaş var. Hop, ben de güzel buradan sıvıtayım. Şuradan cıvıttım. Uy. <laughs> Obo. Uçup duruyorlar ya. Endişe ediyorum. Keskinlik 2. Kim bilir saldırı hasarı bilmem ne. Hoppa. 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 Hoppa.
Hala onda mı oynuyorsun sen?
Evet, çünkü ben proyum. <laughs>
Ya bir yanıma gelsen diyorum.
Tamam, geleceğim, dur şunu halledeyim. Hadi çık çık çık, ne oldu korkak?
Sen yanına git.
Korkak.
Gelmezse sen git.
Dur dur dur, ben yapacağım biliyorum.
O gelmiyorsa sen git.
Tamam. Kendini gösterecek o, ben eminim.
Sadece elektro takıyorsun ve bütün her şeyin elmas gibi koruyor seni. Wow. Git onu birazcık korkutalım.
Çık çık çık. Sakin. <laughs>
Gördün. Ya bildiğin hamster. Merhaba. Au.
Helal olsun bana.
Öldürürüm. Okla vuruyor çünkü. Helal olsun. Aa, yes.
Oo, nasıl bir
64 tane TNT.
Ya yuh.
Yes. <laughs> Yere düşemedim. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yanımda da Asaf Bey. <laughs> Bye bye.